Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce önceki bölümü izlemek için sağ üstten i butonuna basabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve Alp'le birlikte petrol sondaj kulesini yapacağız. Hoş geldin Alp.
Hoş buldum.
Çok güzel çalıyorsun Alp.
He, eyvallah. Babaannem öğretti.
<laughs> Hadi gidelim. Arkadaş.
Ama tam burada kanal, Ka- Alp'in kanalını sağ üstte bulabilirsiniz demen lazım.
Evet. Ah, he, he. Ama sen söylesin zaten şimdi.
He.
Bütün sırrı bozdun.
O zaman bir daha söyleyeyim. Alp'in kanalını sağ üstten bulabilirsiniz.
Aynen öyle. Alp'i de bir iki bin yapalım arkadaşlar ya.
Gel diğer eve gel. Evet.
Üzülüyor. Geliyorum bu arada arkandan. Çok temiz bir sondaj yapalım Alp. Geri dönelim evimize sonra. Öğrenmemiz gereken şeyler var. Onları öğrenelim. Arkadaşlar bu arada videoları da beğenip abone olursanız bize de destek vermiş olursunuz. Heh.
Ee, kürek buldum bir tane. Kanoyu buldum. Bir tane daha kürek lazım.
E sen varsın işte.
He tamam o zaman bir tane kürek yeter hadi gel.
<laughs>
Öğrenip basalım yoksa ben yeter miyim?
Sen yetersin, hadi gel. Yeter bir tane ya. Yakıt alsaydın. Neyse oradan kırarız.
Aldım. Aldım aldım.
Sen bayağı zeki oldun ha bu ara.
<laughs> Ya şimdi ya Ananı.
Şey, vitamin falan mı alıyorsun? Ya o, buradan mı iniyoruz?
<laughs> İttiririm seni ama bilmiyorum.
Sen ittirdin onu da ben düşmedim. Galiba bir tık.
Gördün mü parkurculuğumu?
Senin babaannen ciritçi değil miydi?
Anneannem. Babaannem ciritçi, anneannem tırmanıcı.
Ha, hep mesleği değişiyor ama.
Aha!
Ne oldu? Aa, aa.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's go, beleş sapli.
Çok kötü yerde ev ya. Direkt dağa çıkacağım bak bekle. Ama roofları var.
Bu. Evet, roofları var, sıkıntı. Aken var.
Gitmeyelim mi?
Ya istiyorsan sondaj yapıp gidebiliriz yani. Fark.
Bence bir P V P'miz var gibi ya.
Sen istersin de olmaz mı gülüm? Sen iste var ya. Hadi gidelim o zaman. Gel.
P V P'den mi kaçacağız? Kaçacağız.
Neyse geri mi dönsek Alp ya?
<laughs>
<laughs> Bu ev ben, ben bu evden korkuyorum bu arada. Sabah fırını yanıyordu.
Ya kim bu ev?
Arkadaşlar sunucuda bir krallar var. Karakolun orada. Ama nasıl krallar?
Adamlar karakolu çevrelemişler surla.
Aynen karakolu surla kapatmış herifler, girişe de taret atmışlar.
He, karakolun kendi girişine taret atmışlar beş tane.
Vallahi billahi bak ya. İşsizlik yemin ediyorum.
Neyse ciddiye alalım da burayı.
Tamam.
<laughs> Dön vur, dön vur. Puh.
<laughs> Allah'ım ya. Attı dropları.
Hadi be, kaç kaç sapli atmışlar?
İki, bir iki galiba.
Onlarla uğraşalım ya. Başkaları da gelir ama diyeyim sana. Benim üstüm full. Bir de.
Vallahi roof'taki sıkıntı çıkaracak da.
Hiçbir şey yapamaz.
Biraz düşmesini beklesek saplinin. Dışarı çıkar adam. Şu an geldiğimizi belli edelim mi?
Bence etmeyelim. Gel biraz yukarı çıkalım.
Ya.
<laughs> O adam niye heykel gibi duruyor?
Bu evin sahipleri niye roof'a çıkmıyor?
<laughs> Lan o adam niye heykel gibi duruyor?
<laughs>
Baksana havaya bakıyor, sana benziyor biraz.
Daha daha taklidi yapıyor. Mesela C dört çıkmadı ya. Drop'u aldıktan sonra şey dersin. Thanks for C four dersin. Evin sahibi der ki ulan C dördü kaybettik. Nurullah senin an der.
<laughs> Arkadaşına diyor değil mi bunu?
Evet.
Ulan Nurullah niye çıkmadın Ruf?
<laughs> Ya oğlum ben sana dedim soru çekmeden atmayak diye.
<laughs> Ben onu zor zor buldum ya.
<laughs> Sonra oyundan çıkıyorlar değil mi?
Oğlum bu adam hala havaya bakıyor bak.
<laughs>
<laughs>
He. Harbiden ne yapıyor oğlum o? Manyak lan o.
Bu evin sahibi olabilir mi?
<laughs> Olabilir.
Ama o sette de atmak yan yürek ister, ne bileyim.
Gel nişan al. Headshot vur.
Hazırım. Sık.
Öldü.
Helal. Tam bekle.
Tamam adamlar öğrendi artık. Git yakına gir. Saplıya gir. Surun var bak bir tane.
Oğlum roof'taki adamı nasıl vurayım ben?
Ben ben, ben vuracağım. Sen git. Sur koy.
Double S, double S.
Sur koy. Surun var bak.
Double attım. Aldı mı? Tamam tamam. Double attım evin yanındakine bu arada.
Helal lan sana.
Ölmemiş olabilir mi?
O, o- olamaz.
Bakayım, ölmüş aynen. Alıyorum şeyi.
Hatta ben de geliyorum yakına.
Roof'a çıkacak bu arada.
Bir şey yapamaz.
İki Thompson. Başka da bir şey yok. otuz beş E Q.
Adamı da lootlasana. Adamı da lootla.
Roof'ta.
Çıktı roof'ta.
Full E Q, full E Q, full E Q.
İki body, iki body.
Ee, aldım bunu. Setini alayım. Şırıngalarını alıyorum. Oğlum çok doluyum ya.
İki body vurdum.
M P beşini aldım. Geri çıkıyorum. Yalnız full E Q adam. Dikkat et.
O, o adam okuyalı adam geldi.
Ok yaylı bende.
Öldüm.
Ölme.
Ölüyorum. otuz canım kaldı.
İki body. Öldürdüm. İçeridekini, bir canım var, düştüm.
Kaldırıyorum. Şırınga basıyorum.
Allah'ım şaka gibi yaylı adam var ya.
O yaylı adama bakarken çıktı zaten A K'li. O yüzden ölüyordum.
<laughs> Gel çıkalım artık buradan ya.
O yaygın nerede?
Attım body. Play Q içeride şu an.
Aldın mı full supply'yi?
Aldım aldım. Pant.
Merdiven olsa alırız biliyor musun o A K cesedini?
Vallahi istiyorum ben de ama. Mızrakla kırabiliriz biliyor musun? Uğraşalım mı?
Kırmaya gerek yok. İçeri girilir merdivenle. Bak sağdan ok atıyordu ya. Kafamı sağa çevirdim. Sağa nişan aldım. Evden çıktı sıktı.
Ya boş ver hadi gidelim ya. Üstüm şu an üç tane silah var.
Aslında sen gidip gelebilirsin. Ben burada roof'a çıkan öldürürüm. Merdiven getirirsen al. Aa çıktı.
D- alıyor cesedini. İki body.
Öldü.
Helal.
Öldü öldü. Yatak süresi var ha.
Eve mi gideyim geleyim?
A K set kanka. Bir daha doğdu.
Tamam hadi. A K'yi nasıl oynuyor herif?
A K iyi oynuyor.
Bir tık iyi oynuyor gibi geldi.
Ama ama yakın mesafeydi. Bilmiyorum. Adam A K'yi aldı bu arada. Yere atmış olabilir gidip içeriye.
Ya boş ver oraya girelim de. Gerisi gelir.
Thompson hazmat giy. Ellerini bırak, içeri gireceksin çünkü. Riske atma.
Öyle yapacağım.
Ama hızlı gelmen lazım. Adam geldi dışarıda.
Okay, I'm ready.
Eve girdi.
Geldim ben bu arada.
Aldı girdi. Aldı girdi. Öldürdüm.
Geldim.
Giremedi. Tam arada öldü.
Gel.
Gireriz, gireriz şu an eve. Gel.
Arkasındayım hemen.
Gel gel koş koş.
Koştu. Neredesin?
Son saniye öldürdüm, kapısı açık kaldı. At ladder'ı.
En tepeye mi?
En tepeye, en tepeye çık.
Gel.
Ka- kapının arasına geç.
Geçtim. Girmez ki buradan.
Girer.
Girdim.
Vur.
Açık kaldı kapılar. Aa kapattı ya.
Gerisi sen. Tam ölüyü al, ölüyü. Bolt falan var orada.
A K'yi aldım sadece. A K'yi alabildim. Aa seti aldım.
Ayda. Hey.
Hey.
Bolt da, bolt düştü bir tek.
Al, boltu alamadım.
Tam bolt sıkıntı değil. At, at bana delikten. Gideyim ben.
Ha gidiyor mu? Ben burada durayım o zaman. Ee, tamam.
Sen Azmat Thompson'la bekle burada. Ölsen bile sıkıntı yok.
Bunları al. Ölürsem boşa gitmesin.
Tamam, A K'yi de ver. Çok güzel. Aldın değil mi burayı videoya?
Haydi al. Aha. Aldım aldım. Açık video. Ladder kalsın bende.
Kalsın. Takıl.
Onlar bana oynamaya çalış. Ya nasıl kapattı ya?
Orada yatağım var.
Dışarıdan yaylı geldi.
Çıplak çıplak çıkıp geleyim mi?
Öldürdüm. Ee, gel istersen.
Çıplak doğup geleyim mi? İtemini alayım mı?
Gel gel gel. Hiçbir şey vermeyelim bunlara.
Diyor aha geldi geldi arkadaş geldi.
Nerede?
Patlatacaklar patlatacaklar. Allah'ım el bombası falan almış ya.
<laughs> Oğlum dızcı adamlarız yani. Nasıl?
Aha atla atla raid atıyorlar aha.
Boom.
Garaj kapısı var ha bunların.
Oh no, boys.
Yeah.
We are from Turkey desene be.
Yes, sounds like a real girl. Damn. You grill, you play Rust. That's crazy.
Yeah. I love you Rust.
<laughs>
So why you boys on my roof? Because uh, yeah, it's not actually, it's not that much fun actually, you know, bro.
Your, your roof is funny funny.
Uh, I know, I know, I have the best roof in E U West, but uh,
Come. See you later.
Oğlum nasıl operasyon yaptık ama ha.
Videonun konusu neydi? Biz ne yaptık abi? <laughs> Sen, sen nereye gidiyorsun?
Biz öyle yapıyoruz ama arada ya. Ne?
Nereye gidiyor?
Hadi gidelim.
Sen benim bannerimi gördün mü yeni?
Hadi gidelim anca sabah olur. Görmedim.
Gör o zaman.
Tamam.
Gel bir yolda giderken onları da tokatlarız ya.
İsmine bak da konuş. İsimlerimize bak.
<laughs> Arkadaşlar isimlerimizde kötü şeyler yazmıyor.
Hadi atla. Al. Onun canı azdı.
Bunu patlatak mı? Hani biz E Q'lu yeri patlatacaktık. Bu videoda patlatak.
Ben yemek yediriyorum.
Ha sen yemek. Ya zaten şurası oğlum.
Aa şeyi çağırdılar.
Neyi?
Küçük e, küçük öyle yapıyorlar şu an.
Ya atacağız artık o C T'yi.
Ama kanoyla gideriz kanoyla. Hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle.
Bak hızlı gidelim. Büyük oil, oil yaparlarken. Pardon. Aa yok lan. Şuraya doğru gidiyordu o. Bilmiyorum.
Airdrop'ta A K set katlayıp Oil Rig'e C T attık.
Keşke kameradan baksaydık.
Sen vuramıyor oğlum. üç üç kişi öldürdüm bugün burada.
Ben de. Atla hızlı.
Bas. Hadi yani.
Oğlum yaptığımız işlere bak. <laughs>
<laughs> Hadi Allah'a emanet. Bunların teknesi galiba. Aa roof'ta.
Aynen kanka. M P beşte. Aynen kanka. Hı hı.
<laughs> Onlar gelir bu arada.
Tankına gelecekler.
Gelsinler ya. Bunlar gelsin abi. Oo üç kişi oldular. Manyağa bak. Aa e.
<laughs>
Gir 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 F B I.
Open up.
Aa, şunu da çeksem çok havalı olacaktı ama.
Mermi dızladım.
Bas Alp. Bir aydır A K elime almadım. O ilrikte A K deniyorum. Çok güzel abi. Yukarıda bir tane daha var. Bay, ne haber? Hangi primi? YouTube, YouTube, bütün gün.
Koş direkt ya, koş.
YouTube, YouTube, bütün gün. Eee, ee. Çok kaçırdım Alp, görmedin sen onu. Aa, şey çıktı.
Ananı ki.
Üçgen zemin. Bir tane daha.
Helal. Atarız.
Taş sur.
Oğlum niye vurduktan sonra kaçıyor bu botlar? İki mermi atıp niye kaçıyorlar?
Metal boru var yerde. Ne alaka?
Oğlum atıp vurup kaçıyorlar, vurup kaçıyorlar.
Yarı oto çıktı lan.
Nice.
Neyin nice oğlum, ne yapacaksın ya? Aa, konserve bombası. Alev tareti.
Nice.
Nice lan, nice Recep Usta. Ay pardon.
Oğlum sen neredesin?
Yanlış kan. En üstteyim.
Bot benden kaçıyor.
Roof'a çıkıyorum şu an. Roof'a çıktım.
Ölüyorum ha.
Roof'tayım. Oğlum mavi kapı açık, nasıl olabiliyor böyle bir şey? Alp, adam oyundan çıkmış olabilir mi orada durup?
Oğlum en yukarı mı çıktın? Anlaşamıyoruz ki biz seninle kanka. En yukarıda mısın diyorum sana.
Evet evet, en yukarının bir altındayım.
Oğlum aşağıda botlar var. Nasıl en yukarı çıkabiliyorsun?
Benim adım Barak oğlum.
Bura mı en yukarı kanka?
En yukarının bir tık aşağısı diyorum ama bir saattir ne olur beni dinle artık ya. Kapısı açık diyorum oranın.
Tamam ya, anla ki yapacak bir şey yok. Lootlar duruyor.
Ay ay. Çok korktum.
Ben dışarı bakıyorum.
elli canım kaldı.
Gel bak o mavi yere. Ne A K body ile şey çıktı. Teknoloji çöpü çıktı.
Tamam. Mavi yere bir bakayım. Oğlum. Hayır.
Gemi geldi lan.
Kırmızı yer açık değil. Kırmızı yer açık değil.
Gemi geldi.
Ya gemiyi boş ver.
Burası nasıl açık lan? Bakalım oyun oyuncu mu var içeride? Yok.
Şu adamlara doğru baksana ya.
Kanka vallahi bakıyorum da. Bu alarmı çalıştırdıktan sonra ne olacak?
Aşağı ineceğiz biz bir tık daha.
Yani sadece sana bıraksam ben baksam olmaz.
Başlatıyorum. Tek başıma alamam. yüz on mermim kaldı.
Başlat.
Hmm.
Kapıyı niye çalıyorsun ya?
Let's go.
Direkt en üstte öldürmeyi deneyelim mi?
Olur. A K'miz var zaten.
Vince çıksam, ben vince mi çıksam ya?
İkimiz de çıkalım mı?
Neyse aşağıdan Sekiro oynayalım.
Benim canım az ya.
Bir tane daha bot var normal. Artık yok.
Kumaşım bitti.
Bende yüz tane var. Hadi gel direkt sıkıp aşağı iniyoruz.
Tamam atar.
Lan dur bir inin. Yukarıdan sıkmak adamlık mı lan? Sık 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 sık.
Açı yok açı. Merdivene insin öyle. Merdivene insin bekle. Kaç aşağı in. Bayağı vurdum.
Öldü bir tanesi.
Tamam gel buraya.
Bacaktan o yirmi mermi yiyorlar herhalde.
Evet bayağı iyi.
Dışarı bakıyorum.
Gelirim bir tane daha. Geldi. Oğlum ölmüyor.
Mermi şırınga var. Arkaya bakıyorum.
Okey. Bitti mi?
Yok daha var.
O ne lan?
Aa, bacağına sıkmıyorum. İnsin biraz. Onun canı azmış zaten.
Canı azmış onun ya. Bitti galiba. Oh öldüm. Of.
Oğlum bana sıktı, on, on canım gitti.
Oğlum bunlar niye boş?
Sen nasıl öldün? Ben aldım.
Ha. M P beş çıktı.
Nice. Bitti.
İyi güzel, eline sağlık.
Tamam şimdi full dışarı bakalım.
Tamam. Gemiye bindiler.
Uzakta bir tane tekne var ama adam yok galiba içinde.
Aa gemide adam var.
Elarlı. Teker teker sıkıyor elarlı.
İki, iki, iki kişiler. Azmatlar.
Kırmızının içindeki kutu yenilendi. Oha on sekiz E Q testere.
Şuradan double'ı koyup ölmesi yok mu?
Yok.
Açmışlar direkt bir tanesini.
Oğlum gemi geldi, gemi geldi. Ya Alp baksana oyuna ya.
Yemin et.
Vallahi bak ya, üstümüze geliyor.
Yemin et.
İki body attım. Headshot.
Öldü.
Helal. <laughs> Bak bakayım bana oradan.
Oğlum ben inanmamıştım ha. Mouse tutmuyordum.
Deli, niye yalan söyleyeyim ben?
Yakıt atsana aşağı. <laughs> Allah'ım delireceğim. Hadi gidelim Osman sür.
Arkadaşlar ben olmasam yani Alp hiç <laughs> meyve yiyorsan tamam.
Meyve yiyordum oğlum.
O zaman sıkıntı yok. Haklısın.
Milek.
Tün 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 milek. Lemur mu?
İyi lan.
Lemur mu onun adı?
Arre.
Ay.
Silah yere düştü.
Alamıyorum ben vallahi itemlerini artık. Aa göğüslüğü var.
Oo.
Eldiveni var. Arkadaşlar bugün de setimizi çıkar. Oğlum kartları var, kırmızı kart. Alsana onu.
Nasıl alayım?
Açıldı sandık.
Pedalım var senin için diye. Kürek attı oğlum adam yere.
Ya vur şu adamı ya. Alıyorum kutuyu. Ah. Alp baş çıktı ya. Şey iyi ama. Zırhlı kapı çıktı.
Thanks man, good.
Zırhlı kapı çıktı. Oğlum alamıyorum artık, alamıyorum.
Düşmüştüm biliyor musun?
Atlıyorum aşağı.
Atla. Lan bunun silahı da yere düştü galiba.
Ya boş ver silah ya. Ev silah kaynıyor zaten. Niye öldürdüysen?
Oğlum buraya düştüyse alırız. Azmatı alayım mı? Bandajın varsa alsana azmatı.
Yok bandajım yok, şırınga atarım.
Bir tane atsana. Ondan sonra diğerini yere at. Tamam.
Bir tane basayım.
Tamam sonra da mermiyi al. Hadi gidelim.
Mermiyi alamıyorum artık. Bir stack var. Arkadaşlar biz buradan eve gideceğiz. Burada da videonun sonuna geldim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Alp'in kanalında sağ üstte. Ona da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.